Kıymetli, değerli ve birazdan kesin uyuyacak gözüyle baktığımız fal taşı lakaplı Uykuya Eğri dinleyicisi. Bir iki ricamın ardından yayın başlayacak. Öncelik uyuyacağın ortamda hiç ışık olmaması, yani kendini karanlığa bırakman kıymetli. Kapının altından, camın köşesinden hiçbir yerden ışık girmemesine özen göster lütfen. Bugün yaşadığın o ölünce bitecek şeyden de lütfen uzaklaş. Dinleyeceğiniz her şey uykuya dair bilinçli kurgulanmaktadır. Başlıyoruz. Uykuya Eğri dinleyicim, faltaşı lakaplı dinleyicim, uyumak üzeresindir diye tahmin ediyorum ve o anda benimlesin, şu an benimlesin diye tahmin ediyorum. Ben kiminleyim? Yanımda Ömer Erişmen var ve kendisi bir radyocu. Ömer hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Tonumuz bu mu olacak? Ee, Ali uyumak üzere ya herkes, yani birazdan uyuyacaklar çünkü falan.
Senin güzel pes sesin gibi olmuyor tabii ki benimki. Ne kadar boğuklaştırsam da.
Şimdi sesimizi duymuyoruz biz. Kulaklıkla çalışıyoruz biliyorsun. Şu anda e, belki de tabii onlar kulaklıklarını taktılar, telefondan dinliyorlar. Orasını da bilmiyorum ama kulaklıkla dinliyorlarsa birazdan şey bitebilir. Şarjları bitebilir sabaha kadar. Ondan sonra işe giderken e, şarj problemi yaşayabilirler.
O zaman şarja taktınız diye ümit ediyorum. Bir şey daha, bir uyarı daha. Evet, jeneriğe bir uyarı daha eklemek.
Yalnız hızlı konuşuyorsun şu anda, uyumazlar.
Hızlı başlıyoruz ve yavaşlaşıyoruz.
Olmaz.
Yavaş.
Devamlı aynı tonda gitmek zorundasın.
Evet, işte bir üstad getirmenin böyle bir maalesef bir direkt zıvır bölümüne geçiyoruz dostlar.
Hani bunu yapmıyorduk. Hani bunu yapmayacaktık. Bu olmayacaktı.
Evet, bunu daha önce beni uyardı çünkü. Ee, benim üstad olduğumu söylemedi. <laughs>
Bir de çok biliyorsun, uyumazlar bak.
Evet, ama gülerek başlayacağız ve <laughs> yavaşlaşacağız. Yavaşlamayacağız ama yavaşlaşacağız.
Yavaşlaşacağız diyerek gerçekten Türkçemize yeni bir eylem kazandırdın.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Bugün konuşacağımız şeylerden biri de bu. Hızlıca menüyü sayıyorum. Takıldığımız güncel söylemler. Senin yüzünden mi yoksa senin yüzünden mi? Dondurma olup yüz, yüz yıllar sonra utanma fikri. Utanma yazmışım aslında, ut- uyanma ama yazdığım için uyanmayı değil, önce utanmayı konuşacağız. Ve sonunda tabii ki zıvır bölümümüz var. Evet, takıldığımız güncel söylemler. Ömer'le benim takıldığımız. Ben benim takıldığımla başlayayım. Daha sonra Ömer'in takıldığına da değinelim. Oluyor olması. Ben buna çok uyuz ediyorum ya. <laughs> Ya böyle bir zaman yok bizde. Niye şimdiki zamanlar, şimdiki zaman?
Bakın Ali Bey, bakın uyuz oluyorum da güncel bir durum yani.
Doğru. Fullemek gibi değil mi?
Fulllemek, arka fon mesela, arka fonda bilmek, arka fonu görmek.
Arka fon değil mi? Fon olmaz.
Evet, arka fonu görmek mesela.
Fon zaten arkada.
Yaşasın ya.
Evet.
Ee, okuldayken bir hocamız vardı. Şimdi çok popüler bir dizide de oynuyor. Söylemeyeyim ismini.
E, realist gerçekçi olun demişti bize.
Realist gerçek.
Evet.
Realist gerçek.
Pekiştirmeli.
Sonra şu an güncel bir dizide oynuyor.
Bayağı şu anda yani ana karakter değil ama başrollerden bir tanesi.
Dilber.
Çok severiz. Yok söylemem şimdi, söylemeyeyim.
Biraz zorladım ama çıkmadı.
Yok.
Ama ama çok kötü değil mi oluyor olmuyor? Bu arada oluyor değil de yani yapıyor olması, gidiyor olması, seviyor olması, yiyor olmuyor. Niye e, bu düşünmeyi mi, düşünmek mi istiyorlar o sırada?
Ee, hayır öyle değil işte. Bu güncel ağız diye bir şey var ya sokakta.
Ben de kullanıyorum.
Kolay, kolay geliyor hepimize yani. O yüzden belki de daha önce yanımızda edilmemiş bir cümle de olabilir. Bak Dilber dedin ya, Yılmaz Erdoğan çok güzel e, metinler, e, çok iyi bir senaryonun içerisinde çok iyi yazıyor bu arada. İnanılmaz sözler var orada.
Bir iki şeyde denk geldim kısa videoda.
Olmadı mı?
Yani beni beni çekmedi diyeyim. Ama Yılmaz Erdoğan'ın her işi tabii ki e, kıymetlidir.
Uyuyor musun o arada? Ne yapıyorsun?
Ben evet o sırada bir white noise açıyorum. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Programa başlamadan önce şey dedin ya, daha doğrusu bu kayıda başlamadan önce. E, white noise sesi çıkardın. Onu yapsana onu bir.
Evet. Şey böyle ama bunu yaparsam ben şimdi rakip firmayı buraya, rakip firmayı buraya çağırmış gibi olur.
Telif alayım.
Ama şöyle böyle gibi bir şeydi. Böyle saçma sapan bir şeydi. Şu an uyudunuz mu mesela? Uyumadınız. Niye uyumadın? Kıyık fal taşı lakaplı dinleyeceğim. Çünkü
Bir şey diyeceğim. İnsanları uyutmanın en güzel yolunu buldum. Hayalet sesler.
bir an susalım diyeceksiniz. Ama korkan olabilir.
Hayır, bunlar iyi hayaletler. Casper.
Aa, bence iyi hayalet yoktur.
Sevimli hayal.
Peki o zaman diğerine geçiyorum.
Evet.
Günün sonunda. Bunu da sen söyledin biraz önce. Bunu ben kullanıyorum bu arada.
Yani günün sonunda çok e, geniş bir anlatım. Ama yani sokaktaki insan, hani bu beyaz yaka e, şey ya, biraz tanımı ya.
Değil mi? Beyaz yaka kullanıyor.
Evet ama yani sokaktaki herhangi birinden de günün sonunu duyunca ben biraz sokaktaki herkesin yaptım.
Proletarya yaptın. Evet, sokaktaki herhangi biri <laughs> halktan.
Halkımız <laughs> efendim. O yüzden biraz e, böyle ya günün sonu yoktur senin için arkadaşım. Ha, yani sokaktaki.
Belki, belki markettekinin vardır diye düşünüyorum. Yani neticede şu an beni kasa kapatmayı bilen herkes evet günün sonu ben de alıyorum demiştir.
Ama bu çok teknik bir şey beyefendi. Uyandılar şu an.
Evet.
Uyandı herkes.
Ya artık.
Amaç, amaç dışıyız şu an.
Peki bunu nasıl kullandırtmayız? Ne, ne yerine ne konabilir? Mesela günün sonunda yani şunu diyecek. El cümle diyebilir mesela, değil mi? El cümlede çok mu eski dile kaçıyor?
Yani neticede yani bunu eğer e, finallendirirsek ya da sonlandırırsak, eğer bu konunun e, sonu gibi yani ya da bu projenin eğer e, bir sonu varsa bu gibi cümleler kurulabilir yani.
Neticede. Hmm. Oh. Hah, doğru. Günün sonunda yerim.
Günün sonunda.
Evet.
Ne bu yani?
O günün sonu on sekiz mi? Saat on sekiz mi? Kaçta bitiyor? Maslak'ta işler kaçta bitiyor? Hep beyaz yaka şeyi ya bu.
Doğru.
Tanımı ya günün sonu.
O zaman yapıyor olun günün sonunda değilim ve bir sonraki konumuz neydi? Senin yüzünden mi? Senin yüzünden mi?
Sen niye bizim bir, bir sonraki konumuz nedirlere böyle söylüyorsun? Oradan söyleme.
Söyle.
Bilmesinler.
Söyleme bilmesinler.
Çok severim.
Ben de çok severim.
Bu aşkın bittiğini.
Derken dalıp değil mi? Getireyim şeyi. Klarneti de böyle. İşte be- beş
Ay, bak klarnet de pesten böyle bir Ata Demirer pesi.
getirir mi? Getirir mi uyku?
Bence getir. Onun çocuğu Eyvah Eyvah'ta uyuyordu. Eyvah Eyvah filminde.
O zaman, o zaman getiriyorum deyip tabii şey
<laughs> Bak yine güldürdün beni, uyumayacak daha yine.
Ya bu şey ama bir yerden sonra yavaşlaşacağız.
Peki uyuyorlar mı bu sohbetler sırasında, var mı? Tepkiler nasıl?
Var. Yani şöyle genellikle yarı uykulu halinde gelenler uyuyor ama fal taşı lakaplı dinleyicim gelince o maalesef uyumuyor çünkü sıradaki podcast'ı dinlemek için bekliyor.
Bu espriyi bilmiyorum ben. Ne o?
Fal taşı.
Fal taşı.
Yani eski eskiler derlerdi ya böyle ya işte fal taşı olmuş gözleri.
Tabii fal taşı gibi şişmiş falan.
Evet. Ama şimdi fal taşı ne demek tam? Bana sorsan falın bir taşı var mıdır? Yoksa fal genelde kahve veya elden veya gözden bakılan bir şey midir bilmiyorum. Fal neden bakılıyor? Hiç baktırdın mı?
Kahveden bakılır, sudan bakılabiliyor.
Baktırdın fal.
Tabii çok.
Aa.
Tabii.
Hiç,
Üç vakte kadar neler çıkıyor biliyor musun sen?
hiç baktırmadım.
Çok baktırdı.
Tutuyor mu?
Yok. <laughs> Hep o. Ben şu anda sana fal bakabilirim.
Niye tutmadığını söyleyeyim mi?
Fal bakabilirim şu anda sana.
Tamam.
Büyük yani gördüğünü söylüyorsun işte.
Taştan bakmadığın için.
Ha.
Tabii. O asıl fal taşı.
Fal taşı.
Tabii tabii.
Bak ben sana söyleyeyim. O fal taşı kesin fil
Evrimleşmiş.
taşından gelmiştir.
O
Sonra şehirleşip biraz günün sonunda <laughs>
yapıyor olduktan sonra olmuş. Peki ne diyorsunuz o zaman? Senin yüzünden mi yoksa gerçekten senin yüzünden mi? Ya bu ne tabii bunu da söyleyeyim.
bak Ali, bak dostum, bak çok ciddi bir konuya girdin şu anda.
Senin yüzünden mi ne? Yani bir an mırıldanır mısınız? Sesiniz çok güzel. Evet.
Bak
O bir mırıldanalım ama neden bahsediyoruz?
ben niye programın bu kaydın sorumlusu sensin, sen söyleyeceksin.
O zaman şöyle diyelim. Hiçbir yüz güzel değil. Ay ne kadar kötü ses.
Çünkü inanmadı.
Hiçbir yüz güzel değil. Ama yüksek sadakat gibi yapmaya çalışıyorum çünkü.
İnanmadı.
Yüksek sadakat gibi.
Yüksek sadakat peşten söylemiyor bir kere. Yüksek sadakat o. <laughs> Yüksek söylüyor.
<laughs> O çok kötüydü.
Hoşça kalın. Ee, hiçbir yüz güzel değil senin yüzünden. Aa, sonunu güzel yaptım.
Senin, evet.
Şimdi burada.
Orada klarnet giriyor Ali Bey.
Aa, evet doğru.
Klarnet giriyor ve orada dünya bir anda güzelleşiyor.
Ben klarnet olamam. Peki buradaki senin yüzünden, senin suratından mı yoksa senden ötürü mü?
Şimdi senin bu soruyu yazmanla senin zekanın e, nerede olduğunu anladım ben.
Çok kötü bir yere gitmiyor.
Asla gitmiyor. Tebrik ediyorum.
Teşekkür.
E, yıllardır radyocuyum. O şarkıyı kaç kere çaldığımı ben bilmiyorum.
Evet.
Kim bilir kaç defa çaldım ama hiç öyle bakmadım ben bu cümleye. Yani oradaki o söze. Fakat sen söyleyince bir anda düşündüm ve orada diyor ki hiçbir güzel, hiçbir yüz güzel değil senin yüzünden.
Evet.
Evet. İşte yüz güzel değil deyince evet orada bir çehreden bahsediliyor.
Değil mi?
Kadın güzelmiş oradan, yani karşı cins ya da işte aşık olduğu artık ağaca da belki aşık olmuş olabilir. Biliyorsun güneşe selamlayıp ağaçlara sarılanlar da var biliyorsun.
Evet, Japon olabilir.
Olabilir ama orada bence e, bir e, gerçek bir güzel, yani kaştan gözden falan bahsediliyor gibi geliyor bana. Ama senin bu söylediğin şey benim çok bayıldığım o kelime oyunları. Yani ruhundan öperim seni. Çok güzel.
Teşekkür ederim ama burada bana hiç inandırıcı gelmedi. Senin yüzünden, senin yüzünden.
Ne yok?
Şimdi burada bu kadar bir aşk şarkısı. Aşk şarkısı e, şimdi tabii ki insanlar yüze göze başa kaşa aşık oluyor belki ama neticede burada şeyi diyor. Şeyi ne diyor? E, hadi haydi kalk gidelim bu şehirden, hiçbir yer senin yüzünden. Orada sanki bir dram anlatıyor gibi. Yani bir şeyler olmuş, bir şeyler yaşanmış.
Ne yaşanmış Ali Bey? Bunları açmanız gerekiyor bize.
Bir, bir yaşantı var gibi. Yani.
Herkes yüzeyde aşık olmuyor. Yani artık yıl iki bin yirmi dört yani.
E, tabii. Tabii tabii.
Siz böyle böyle bize e, Türk dizisi formunda anlatırsanız bunlar olmaz yani.
Ama ama şimdi ben şeyi de açayım bu arada bir taraftan. Yüksek Sadakat'in e, belki üstümüzden bir kuş geçer miydi bu şarkı?
Neyi açacaksınız? Evet.
Değil mi? Şimdi burada
Evet ama şarkı çalınca şey olmasın mı?
ha şarkıyı açmayacağım.
Karışıklık olmasın. Ha.
Sözlerini açacağım sadece.
Evet.
Ve burada diyor ki gidelim diyor.
Evet.
Yani işte iç, iç iner döne döne gökyüzünden hiçbir yüzü güzel değil. Ya burada işte boğazın gemiler geçer. Ya bir şey var gibi. İkna var gibi. Yani gel diyor gidelim. E, gün doğarken, güneş batarken kuşlar geçer, kanatları ellerinde. Ya bir yakarış var burada. Yani senin se- senin sebebine artık ben hiçbir yüzü güzel göremiyorum. Demiyor mu?
Tamam. Ayrı noktadayız.
Senin yüzünden diyor sen.
Ha, sebep sensin.
Sebep sensin diyor.
Yani bu şehir de yani artık beni kesmiyor diyor.
Abi başka çarem kalmadı senin. Evet.
Senin yüzünden gidelim diyor ama kadına diyor, kadını götürecek yine yanında.
Öyle gözüküyor. Yani.
Gitmiş midir kadın bu şarkıdan sonra?
Asıl soru bu galiba.
Bak gitmiş midir de de bir Orada da bir alt metin var. Gitmiş midir bu kadın? Yani adamla mı gitmiştir yoksa adamdan mı gitmiştir?
Aa. Aa, evet, burada, evet, e, Ömer burada burada o zaman nokta koyup değil mi şeye, yani bu konuya yorumu dinleyiciye bırakmak galiba gerekecek.
Hocam Yılmaz Erdoğan geldi şu. Dinleyek. Dinleyek ne düşünüyorsun bunu?
Neye ne? O zaman yorumları bekliyoruz.
Evet. Nereye yazıyorlar?
Ali Ertürk et yandex nokta com'a. Ben Ruslarla çalışıyorum.
Türkiye'de Ruslarla çalışmayan var mı?
<laughs> Oo, bu çok şey bir soru oldu. <laughs> Kestik. Şu an uykular kaçtı.
Niye ya? Kaçmasın uykuları ya. Ruslar, Rusları düşünmek birçoğunu belki güzel uykulara, rüyalara daldırabilir yani. Niye olmasın?
Bu artık şeyde YouTube soruyor ona, bu bunda diyor şey var mı? Ee, ne o? Artı on sekiz bir içerik var mı? Ben de yok diyorum.
Asla yok. Hayır.
Artık artık söylemek
Türkiye'de bir sürü iş insanı var ve uluslararası çalışan bir sürü insan var. Ben tamamen bunun için söyledim ve doların e, geldiği nokta, e, euronun geldiği nokta ortada. İnsanları uyutmayabilir yani Türkiye.
şu an, şu an çevirdiğini düşünüyorum.
Yani canlı yayınlara katıldık. Canlı yayınlarımız biliyorsun.
Evet.
Yani yirmi beş yıl bir fiil ve otuz yıl bu işte olunca.
Bana söyleme dedin, sen söylüyorsun şu anda.
Ya ben annem de radyocuymuş.
Yaşının otuz olduğu için.
Onun karnında başlamışım.
Çok erken başladı.
Yani. Yani. <laughs>
Peki burada utanmadan bahsettik. Bak, menüde dedi ki dondurma olup, bu dondurma ne demekse dondurma, yani böyle külahta bir dondurma olup, yani kendini dondurulacaksın ve ölüp yüzyıllar sonra aradan belki üç milyon dört yüzüncü yılda uyandırılacaksın. Ama ben burada utanma yazmışım. Utanır mı insan o yılda uyanıp?
Yani bu utanma bilinci olur mu acaba?
Yok, bu kadar şey bir soru sormuyorum aslında ya. Ciddi.
Zor bir
Ya ben buraya yanlışlıkla utanma yazmışım.
utanır. Utanır insan zaten o tarihte uyanmaya da. Böyle bir film vardı, Passengers, hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Evet. Jennifer Lawrence'la
Aa evet, Jennifer Lawrence deyince bir şeyler geldi.
yani yeryüzünün en iyi ikilisi. Adımını daha aklıma geldi. Tom Hardy değil de diğeri neydi?
Taylor Swift.
<laughs> O şarkı.
<laughs> İsim benziyor.
Bir de erkek o. Ayşe kadın.
Kadar değil mi? İsim benzeyince yapacak bir şey yok.
Orada da vardı ya öyle kız uyanıyordu. Erkenden kız güzel diye adam uyandırıyordu kızı falan.
Yok ya.
Tabii erkenden bir yere gidiyor bunlar böyle daha yedi yıl sonra varacakları bir yolculuktalar falan. Ve erkenden uyanıyorlar.
Tam ses.
Kadın bir sürü para ödemiş falan filan ama e, öyle bir öyle bir şeydi. Bir de yeni bir film var şimdi. Ee, bunu ne zaman yayınlayacaksın sen?
Bu hafta yayınlarım.
Tamam. Şu anda gösterimde Zavallılar. Poor Things. Çok güzel bir film.
Kim kim oynuyor?
Ee, orada da kim oynuyor?
Tamam.
Dur şimdi hemen. Tom Hardy yok bu sefer ya. Orada başrolde Emma Stone var.
Hmm.
Emma Stone bayağı iyi.
Olur.
Bayağı iyi. Ve orada Ee, kendini e, yani vazgeçmiş bir kadın var. Öyle başlıyor sahne. Ee, intihar eden bir kadın o. Kadını yarı ölü buluyorlar. Bir profesör, genius bir profesör buluyor e, ölmek üzereyken. Ve hamile kadın. Bu kadarını anlatacağım. Annenin bedeni ölüyor ama bebeğin beyni çalışıyor. Bedenin e, şey bebeğin beynini anneye nakil ediyorlar.
Allah'ım sen affet.
Tabii.
Neler oluyor? Hayır şöyle, bana şu an şeyi hatırlattı. Predestination'ı hatırlattı.
Evet.
Öyle bir şey var mı?
Değil, o kadar değil.
Hmm.
O kadar değil. Ama bu da öyle bir şey.
Annenin beyni çocuk, çocuğun beyni annenin beyninde mi devam ediyor?
Evet. Evet, evet.
Şey gibi yani Ninja kaplumbağalar
Tabii. Yani kadın kadın bir uyanıyor böyle. O bedeni otuzlu yaşlarda ama beyni henüz daha üç aylık.
beyni çocuğun. Oh.
Ve öğreniyor. O kadının işte ahlak, utanma, bilim, siyaset, insanlarla ilişkiler. Hani bir çocuğun düşün hani e, ağlamaları da var, hırçınlıkları da var, saçmalamaları var.
Ağlıyor mu çocuk gibi?
Vücudun o e, işte öğrenmesi, kavraması, elle tutmalar. Tabii tabii her şey. Durduk yere tuvaletini yapıyor bulunduğu yere falan, aynen.
Aa.
Bunları izliyorsun.
Filmi anlattın sen ama.
Ha o neler oluyor.
Var mı daha devam?
Oo inanılmaz.
Büyüyor her. Vay be. Peki.
Bunları anlatıyoruz. Uyuyorsanız ben ne yapayım?
Evet ya, çok, çok ilgi çekici bir yere gidiyorsun ama yani.
Sen bir kere çok eğlencelisin. Ben çok ciddi oldum kaldım şu an program.
Şu an kültür sanat programına biraz döndük, hemen değiştiriyorum. Peki dondurma olup yüzyıllar sonra uyanma fikri. Sen bunu ne dersin? Yani hakikaten bunu ister misin?
İstemem.
Peki.
Yaşıyorsak şimdi yaşayalım arkadaşım yani. Döndük. Yüz yıl sonra uyandık. Çatısız evler, e, ne bileyim yemek yerine küçük kapsüllerle. Ben onu yani biz e, hafta sonu bir iki program iniyor şeye, telefona. E, ona adapte olamıyoruz falan.
Son şeyi çıkar belki.
Reklam vermiş şu anda.
Evet ya. Bunu, bunu, bunu evet bunu keseriz artık. Bip değil mi burayı? Ne yapalım?
Yok, niye bipliyorsun?
O zaman
Bunun, bunun için keser mi mesela?
elma diyeyim.
<laughs>
Elmanın, orayı bipledim. Şu an elma diyorum. Elmanın son modeli çıkar belki.
Elmanın son modeli mi? Elmanın
Elmanın son, elma cihazının son modeli.
artık.
Yani evet, doğru atı. Mesela dijital atı çıkar.
Artık yani ne olur acaba yani? Bak gözlükleri çıkmış şimdi.
İstemez misin yani böyle über bir e, dünyada yaşamayı, her şey.
E ne o, o arada ne olacak? Ne rüyalar görüldü o arada? Kim bilir neler oldu yani. O yüz yıl uyumada.
Onları kaçırdım diyorsun.
Bir de nereye kadar gidecek ki bu yani? Nereye kadar uyuyacaksın ve utanma bilincini kaybedeceksin orada?
Çok çok utanır mısın? Sık utanır mısın?
Yaşayanlara tabii ben kendimi dondurunca zenginim demektir. Büyük para bu çünkü.
Yani donduramayanlara karşı utanırım tabii.
Hiç atanan birini tanıyor musun?
Neye atanan? Dondurmaya atan.
Her şey olabilir. Öğretmen olabilir mesela. Atanan birini tanıyor musun?
Atanan birini tanıyor. Bir sürü insan tanıyor.
Peki ne zamandır atanan kişileri tanıyorsun?
Ya yaşım çıkacak şimdi ortaya.
Hayır, hayır, hayır.
Ya profesyonel hayata girdim gireli tanıyorum atanan insanları.
Hiç atanmak ister miydin?
Atandım ama zaten.
Öyle mi?
Evet.
Hayırlı olsun. Hiç bahsetmiyorsun atandığından.
Lütfen. Lütfen ben bir atonomiyim.
Oh, çok güzel. Bak <laughs> atonomi. Peki e, gastronomi hakkında ne düşünüyorsun?
<laughs> Gastronomi bu
Yemek tarafı.
arabalara konulan hani o mu?
Hem o hem de aynı zamanda da bunun yemek tarafı da var. Arabalı yemek aslında. Mesela arabalı yemek.
Niye arabada yemek yemek, gaz, gazlı, gaz pedal ve yemek.
Arabalı yemekler. Evet. Mesela kokoreç yer misin? Mesela kokoreç yer misin? Şu an senin hiç kokoreç yediğini düşünmüyorum.
Gaz olmadı. Hayır, gaz olmadığı için yiyemem.
Ömer çok yakışıklı biri bu arada. O yüzden kokoreç yediğine inanmıyorum. Yemiyorsun değil mi kokoreç?
Bak sen beni, ben sana hep beni böyle kodlama diyorum. Sen beni hep böyle kodluyorsun. Ben çok iğrenç olabiliyorum bazen.
Aa, o zaman midye yiyorsun.
Yiyorum.
Midyelerin aynı zamanda şeyi de var. Ne o? Pişin kızartması da var.
Ona da bayılıyorum.
Kızartma yiyor musun haricinde?
Onu da yiyorum. Ama mesela midyenin o e, neydi o tarator sosu yeneceği zaman lütfen onu gece saat ikiden üçten sonra yiyin. E, evet.
Yok ya.
Çünkü yani onu yiyen benim yanıma gelmesin. Yok. Sarımsak.
Her yerde tuvalete girebiliyor musun?
Vallahi giriyorum.
Aa, mesela Taksim'de bu Kemal Sunal'ın açtığı tuvalet.
Ha.
Oraya girebilir misin mesela?
Bilmem oraya hiç gitmedim. Eğer geldiyse e tabii yani onu yaparsın ya tabii canım.
Ama büyüğün geldi böyle. Gidebilir misin? Şu an uykuları kaçırdık ama. Peki o tuvaleti her yerde yapabilir misin?
Bir şey söyleyeceğim. Şu uyku arasında gelen tuvalet var ya.
Kalkıp yapar mısın?
O çok büyük sıkıntı.
Ama yıkamadan yatar mısın?
Yaparım. Ha yok.
Ellerini çok sık yıkar mısın?
Arada sırada yani. Hayır, durup durup yıkamıyorum yani tuvaletten sonra yıkıyorum.
Pandemide ama yapmadık mı?
Yani pandemi pandemide neler yaptık be.
Kafamıza atıp gidip yıkamadık. Yok ya, o bana bahsettiğin şeyden evet. Bur- Burgun aslında bu dönemin biraz da icadı galiba. Hiç dolandırıldın mı?
Evet. Ama ben yaptım bunu. Çok büyük bir para değil ama ben şey yaptım, yol açtım.
Kesmemizi ister misin?
Yo.
O zaman yüz elli beş.
<laughs> Ama ben yaptım ya, benim suçum. Ben atladım yani.
Yok ya. Peki. O zaman zıvır bölümünü de bir hayli güzel geçirdik diye düşünüyorum.
Bu zıvır bölüm, ben burada olamam diye düşünüyordum ama ben yine ciddi cevaplar verdim.
Harika. Harikaydın.
Ben ciddi cevaplar verdim ya.
Bence çok güzel zıvırladık. Bence uyumuşlardır diye tahmin ediyorum. Faltaşı lakaplı dinleyicim uyumadıysa zaten bu podcast'ın devamı da var. Ben özellikle podcast diyorum.
Neden?
Çünkü
Kastın mı var bize?
Hayır. Çünkü yabancı yayınlarda podcast diyorlar ve çok o kadar güzel söylüyorlar ki o İngiliz aksanıyla podcast diyor böyle.
Ha. Podcast.
Ben onu tabii daha çok Doğu Anadolu şivesiyle söylüyorum ama podcast diye.
Sen nerelisin?
Nerede olmamı isterdim?
Böyle sorular sorma. Ben sordum soruyu.
Bu ses nereye ait olabilir?
Çok güzel sesin yalnız.
Senin de sesin çok güzel. Birbirimizi övelim mi?
Hayır, hayır, hayır. Bak senin sesin gerçekten çok iyi.
Senin sesin de gerçekten çok iyi. Tövbe. İyi uykular. O zaman hoşçakalın.
Rüyanızda bizi görün.
Ee, bitirdik. Hala orada mısın? O zaman şöyle yapalım. Sadece senin uyabileceğin önerilerin varsa ali erturk et yandex nokta com'a paylaş. Bir sonraki podcast'te, pardon podcast'ta görüşürüz.